Merhaba güzel insan. Bugün sana arkadaşlar tamam bu girişler sıkmıyor. Selam arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım gününüz güzel geçiyordur. Bağıramıyorum arkadaş. Orkun Işıtmak gibi merhaba ben Orkun diye bağıramıyorum. Dedim ki madem dövme yapacağım neden videosunu çekmeyeyim dedim. Belki aranızda yaptırmak isteyen arkadaşlar vardır. Yani acıyor mu acımıyor mu hiç fikrim yok. Hani her insanın araştırdığı şey dövme yapmak acıtıyor mu falan filan. Bilmiyorum, acıtıyor da yani ben de bilmiyorum ne kadar acıtacak. Tabii bu kişiden kişiye değişiyor. Güzel bir video olsun. Bakalım yani istediğim bir dövmeyi ne kadar aynısı yapabilir. Bunu da öğrenmiş olursunuz benden. Merhaba güzel insan. Görüyorsun ülkemizde cringe videolarla, boş videolarla bile binlerce beğeni alıp milyonlarca izlenmeye sahip çok video var. Ve bu durum beni üzüyor. Bu yüzden videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutma. Videoda mıyız abi?
Evet abi. Abisinin bal suratlısı.
Kanka güldürme. Arkadaşlar beni güldürmeye çalışıyor. Evet. Soru sorman gerekiyor kanka. Kesin yüzüme zoom yapıyorsun. Soru sorabilirsin kanka. Adama soru sor diyorum, ağzına çıkartıyor ya. Acı seviyesi bu kadar mı yoksa daha da
<laughs> Göreceksin, göreceksin.
şey değil mi?
Seni 13'te göreceğiz.
Şu an bir şey 13 ne abi, araba mı kullanıyorsun?
Aynen araba.
Bakıyorsun Öyle yine mağrur, bir kere de gül ya ellerim.
Arkadaşlar dövmeyi gördünüz yani. Dövme birebir aynısı yapıldı. Gerçekten de beklediğimden daha iyi bir dövme oldu. Yani Instagram adreslerini videoda bıraktım. Eğer dövme yaptırmak isteyenler varsa Instagramlarından ulaşabilirler, yazabilirler. Yani Kadıköy'de bulunan bir dövmeci. Yani bakıp tabii kendi kararınıza göre artık nerede yaptırırsınız bilmiyorum. Yapan arkadaşlara bu da bir öneri olsun. Yani çoğu insan şeyi merak ediyor işte, dövme acıtıyor mu acıtmıyor mu? Ben de tabii yaptırmadan önce yerlere baktım. Yani sitelere baktım, insanlar ne yazmışlar falan filan. Yani çok da acıtmıyor. Tamam acıtıyor ama öyle çok bir acısı yok yani abartılacak kadar. Yani tabii bu kişiden kişiye değişen bir şey. Bu arada markette niye arkada böyle arka plan falan sorabilirsiniz. Yani ben gayet de memnunum. Yaptırmak isteyenler adresten yaptırabilirler. Bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Destek olsanız gerçekten çok sevinirim. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın, dikkat edin ve bay bay.